Naber, ben Bay Vicker, yeni tarlandaki işlerde bir buğday tarlasına dokun ve eline bir orak al. Tohumların büyümek için zamana ihtiyacı vardır. Evine dokun ve firçeyi evine üzerinde gezdir. Harika. Şimdi birkaç fiyakalı arkadaş, bir tavuğu dükandan tavuk kümesine sürükle. Bir tavuğa dokun, sonra hızlandırma para verdi. Güzel. Peki tüm bu buğdayı yedi bir fırınla, ekmeğin hemen altındaki hızlandır para verdi.
Enfes kokuların geldiği ama para harcama, bunu zahmet olmazsa satar mısın?